Herkese merhaba arkadaşlar, Hidden Gamer kanalından herkese merhabalar.
Başla.
Ben Umut. Bugün sizlerle Survival Games'in 3. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Arda var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanki.
Uzun zamandır video çekmiyoruz. Bir gündür. <laughs>
Aynen. En son dün akşam attık.
Aynen, bayağı uğraştım o video için.
Gittim gaming. Kanka şey, sen kendi rotana yardırdın değil mi?
Kendi rotama mı?
Aynen. Şey değişmiştik ya az önce.
Aynen kanka, ben
Ya şey, sen benim rotana ben senin rotana gitmiştim.
yardırdım. Değişik bir şey yaptık daha demin Arda'yla.
Aynen. Güzeldi ama ya. Ama kötü gitti biraz.
Aynen ya, senin chestlerine hiç çalışamadım. Karşıma biri çıkacaksa öldürürüm la onu. Onu da keserim.
Büyük gemide adam var ama dalıyorum. <laughs>
Arkadaşlar şunu değiştireyim. Şöyle. Şurada bir tane daha.
Aha aldım bir adamdan.
Ne ara oğlum ya, ne ara?
Zincir setim.
O o o o o. Varidi kampam varidi go. Varidi kampam gamago. O.
Altın kahve çıktı.
Önemli olan. Aha, aşağıda setsiz adam setli adamı kovalıyorlar.
Yuh 10 tane kanka.
Lan set.
Arkamdan ses geldi mi hiç benim?
Hayır.
Tamam. Kanka bir sıkıntı yoksa durdurabilir misin 2 dakika videoyu?
Hayır kanka.
Hadi lan. Şimdi geldim ses.
Öldürdüm. Hayır.
Tamam. Bayağı ses var diye bir şey yaptım mı? Neyse. 3 tane Ender Pearl.
<clears throat> Bende iki tane. Ya bak, şuradaki chestleri çok beğeniyorum kanka. İyi şeyler çıkıyor. Yani bak, buradaki chestler çok iyi. Şey var ya.
Bir tamam. Yok sen yapabilirim.
<clears throat>
Kanka bir durdurur musun? Acil.
Miki sustur.
Ne?
Mikrofonu sustur.
Tamam bir dakika. Aa, gebereceğim ya burada. Bir dakika. Mikrofonu.
Evet, Arda'nın ailesi çağırdı sanırım. Lan! Öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Gel lan buraya. Ya. Oye. Şöyle. Güzel. Aha Arda. Dur, Arda'yı koruyalım. Şunu şuraya şöyle. Şu şekilde. Ama yayım yokmuş. Neyse kalsın. Aha Arda kımıldadı. Evet, bir dakika dedi. Aha dur. Oye, okum da varmış, güzel. Lan dur. Dur bir dakika sorayım. Soralım şu şekilde, ne olmuş ailesi. Ailesiyle bir tartıştı herhalde sanırım. Az daha boğuluyorduk he. Ha, ses vardı. Neyse tamam. Gelir o şimdi.
Şunu at, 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 şunu at. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Oha. Hava mı karardı yoksa bana mı öyle geldi? Her neyse. Takas. Başka ne konuşabiliriz? Ağır fail. Buldum bu videonun ismini. Ağır fail. Tamam. Şöyle söyleyelim de. Şimdi bu gitmesin. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Başka bir yere geçtim diyor. Hadi be Ardacık. Kaç okum var? 5. Güzelmiş. Bir de şuradakini aldım mı? Tamam şey. Ağır fail.
Alo.
Ha, alo sonunda.
Ha kanka bayağı ses vardı pardon.
Ha, tamam.
Geldi. Ya falan filan.
Geldi Arda arkadaşlar. Her neyse. 6 kişi kalmışız.
Chest,
6 kişi. Kanka ben ortaya gidiyorum, adam falan bakacağım.
taş kılıç falan. Taş kılıç var mı hiç?
Bende mi? Yok kanka, bir tane var, o da benim.
Abi kaç eldir arda arda tahta kılıçla oynuyorum.
Aha, ortada 2 kişi var. 3 kişi var. Allah gelme.
Setin nasıl?
Benden iyi. Oh, full demir lan bunların üçü de.
Dalah mı?
Dalak mı kanka? İlkten birini alalım, sonra birini alalım. Dur lan.
Ya. Ne alırız? Neyse birer birer alırız da.
Ama işte bire.
Bende lag var ya. Abi modemden fena uzaktayım şu an. Lan bak.
Lan arkanda arkanda.
Uçtum bak.
Abi ben onu.
Don derken.
Allah Allah Allah.
Lan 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 lan.
İki kalp, iki kalp. Öldüm ya.
Kaç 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 kaç. İzliyor musun?
Tamam, bu video çıktı ya, tamam olsun.
Vuramıyorum hadi be öldüm.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.